Ben Sinan Sayın, 46 yaşındayım. 96 senesinden beri bu işi yapıyorum. Teşvikiye'de iş yaptığımız için bu bölgede ünlüler daha sık gelip gidiyor. Birçok ünlü restoranımızda ağırladık, birçok ünlü pide yedi. Ama herhalde en unutamadığım Şener Şen'in gelip ayaküstü pidesini yemesiydi karşımda. Telefonla arayıp randevu istediler. Olayı anlatacaklarını söylediler. Kabul ettik, geldiler, oturduk, görüştük. İlgimizi çekti, çalışmaya başladık. Bir faks cihazı bıraktılar. O zamanlar fakstan geliyordu siparişler. Öyle çalışmaya başladık. Aradan 20 yıl geçmiş. Çok garipti. O zaman dedim ya, bir faks cihazı bırakmışlardı. Telefon çaldı, faksa cevap verdik ve oradan bir kağıttan sipariş çıktı. Çok ilgimizi çekti o zamanki patronumla beraber. Çok şaşırmıştık. En başta maddi olarak çok katkıları oldu. Yemeksepeti bizim iş ortağımız. Beraber çalışıyoruz. Beraber büyüdük, beraber yürüdük. İş geliştirme anlamında da çok katkıları oldu. Müşteri ilişkilerinde odaklanmamızda çok katkısı oldu. Daha hızlı düşünüp, daha hızlı karar verip, daha hızlı uygulamaya almak. Özveri. Özverili çalışmak. Çünkü biz hizmet sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Çok zor. İnsanları memnun etmek kolay değil. Rekabet çok fazla. O rekabet içinde öne çıkmak çok zor. Erkenden dijitalleşmeyle bizi tanımayan insanlara da bir şekilde ulaşmış olduk. Birçok müşteriye ulaşma imkanı sağladı dijitalleşme. Bizi tanıtıcı bir unsur. Bir fikir oluşturuyor insanların kafasında. Kötü yorumlar da tabii ki kötü bir izlenim bırakıyor ama güzel yorumlar bir restoranın nasıl iş yaptığını, nasıl ürünler ortaya çıkardığını insanlarda kafalarında bir ışık yanmasını sağlıyor. Ben de mesela hiç tanımadığım restoranlardan bir sipariş vereceksem ya da gideceksem önce Yemek Sepeti'ndeki yorumlarına bakıyorum. Oradan bir fikir kafamda oluşturmaya çalışıyorum. O çok önemli. En unutamadığım yorum, çorbayı çok sıcak göndermişiz. Oraya gittiğinde de ağzı yanınca bu çorba cehennemden mi geldi diye bir yorum vardı. Çok kötü yorumlar ders almamızı sağlıyor. Güzel yorumlar da içimizi kıpır kıpır ettiriyor. Yani bu işi daha severek yapmamızı sağlıyor. Kesinlikle çalışmalılar. Çünkü ben de birçok insanla görüşüyorum. Yemek sepetini kendilerine rakip olarak görüyorlar. Halbuki bu böyle değil. Yemek sepetini iş ortağı olarak görüp beraber bu yolda yürümeyi düşünmeleri gerekiyor. Çünkü yemek sepeti iş geliştirmede çok önemli rol üstleniyor. Bizim işimizi geliştirmemizde çok faydaları vardır Yemek Sepeti'nin. Hiç ulaşamayacağımız insanlarla bizi tanıştırmıştır. Hiç broşürümüzü Kendilerine iletemeyeceğimiz insanlara menümüzü görme imkanı sağlamıştır. İlk Yemeksepeti'yle çalışıyorum çünkü yeni insanlar ve yeni müşteriler tanımamızı sağladı. Bu işi beraber büyüttük, beraber yürüyoruz. Yemeksepeti bizim en önemli iş ortağımız.